Arkadaşlar, ben Eren. Kardeşim yok, uyuyor.
Evet.
O yüzden tek yapacağım.
Ne yapacağız biz şimdi?
Su maymuncuğu çorbası. Çorba.
Bunları ne yapacağız? Kesecek misin?
Evet. Keseceğim.
Kesebiliyor musun?
Minik köpüş.
Kayıyor mu elinden?
Ya Allah.
Bence şöyle sıksak. Bak böyle patlatalım mı? Eren böyle hep. Aha bak ben patlattım.
Hayır.
Böyle patlatalım.
Bence de
Bence bir tane patlat Eren.
<laughs> Hepsini çıkarttı vallahi.
Bak ben patlatabiliyorum.
Ben böyle yapacağım. Böyle kesip en iyi akıllısı benim. Çorba yapıyoruz, çorba. Bunun için bir de suya ihtiyacımız var değil mi anne?
Bu ilk önce böyle parçalayalım.
Hı.
Tamam mı?
Sonra su koyarız. Çorbamızı yaparız. Değil mi anne?
Evet anne.
Su çorbası. Top çorbası.
Su maymuncuğu çorbası.
Evet. Yani top çorbası bu da. Anne, ben bunun videosunu izliyordum.
Hı.
Hep çok top çorbası izliyor diyorlardı.
Ama bunlar böyle kayıyor elimizden Eren.
Benim kaymıyor.
Bakın. Eğlenceli aslında ama elimizden kayıyor bunlar.
Benim kaymıyor. Anne bak, böyle tırnağınla parçalayıp böyle yapabilirsin.
Aa, Eren taktiğini bulmuş. Böyle parçalıyoruz.
Ah.
Nasıl, eğlenceli mi?
Evet.
Kardeşin olsaydı bunları ağzına atıyor.
Evet. O yüzden Duru'yu annemle arkadaşlar uyuttu.
Böyle. Evet, Duru uyuyunca bunları daha kolay yapıyoruz. Bu dinozor yumurtasından çıkan büyüdüler. Suya koyduk, büyüdüler.
Ben diğerlerinin kafasını kes.
Ama Eren bunları kesti.
Niye söyleyeyim mi? Çok fazla olsun diye.
Ama fazla olsun diye niye kestin?
Ya bir şey olmaz ya. Başka ayarlarız hep. Değil mi anne?
Başka alırız, tamam.
Onu da havuza atarız, sonra yüzeriz. Ya yazda hem de.
Olur.
Şu anda kıştayız.
Çok soğuk havalar.
Evet. O yüzden ben tişört giymiyorum. Renkli baloncuk çorbası. Yani maymuncuk.
Ben Eren'e yardım ediyorum.
Evet anne. Ben 1000 tane keseceğim tırnağımla. Şöyle keseyim.
Bakayım nasıl yapıyorsun?
Bak anne şimdi. Bak anne. Tırnağımı şöyle getirdim. Al böyle kes. Çok basit.
Sen taktiğini bulmuşsun Eren.
Evet. Hep taktiğimi buluyorum.
Rengarenk su maymuncuğu çorbası. Orbeez çorbası.
Evet. Çorba, çorba. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz çorba hangisi?
Seninki hangisi?
Süt.
Süt, tarhana.
Evet.
Mercimek.
Evet. Sonra yayla. Beyazlı hem de.
Evet. Bunu böyle getir, böyle yapalım.
<laughs> Renkli bal.
Bu rengarenk çorba.
Evet.
Bunun adı.
Biraz sonra da su dökeriz.
Su mu dökeriz?
Evet. Olur mu anne?
Tamam, sen ne istersen yaparız anneciğim.
Sonra onu karıştırırız. <laughs> Sonra bir tane bebek getiririm. Ben ona yediririz. He?
Bebek mi?
He. Benim oyuncak bebeklerim var.
Ama olmaz, bunları ondan sonra... Ay, ellerini öyle yapma.
Tamam.
Bunları ondan sonra çöpe atacağız, tamam mı?
Niye?
Ama bu daha oynanmaz ki bak. Biz çorbasını yapıyoruz şu anda.
Hı, evet doğru anne. Hatta bir de ben keseyim bir tane de.
Bakayım.
Vallahi zor bir şey. Kaybasana köpüş.
Bak. Ta ta tam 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 ta ta tam tam tam. Ta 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 tam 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 tam. Bakın. Çok eğlenceliymiş bunlar. Çok eğlenceliymiş.
Bak anne çok fazla var. Allah. Aha. Köpüş ne yapayım?
Kayıyor bu be.
Evet.
<laughs>
Çok rengarenk. Benim bir tane de renkli elmas yaptım ben. Gerçekten arkadaşlar. Renkli elmas yaptım ben.
Bu kadar kestik. Şimdi Eren.
Yetmez anne bana yetmez.
Ya bence yeterli Eren.
Hayır bunları da yapalım yeter bana. Ha?
Tamam, ellerindekini yapıyorsun, ondan sonra son, tamam mı?
Sonra dinozorlara yedirelim.
Bunlar gerçekten büyüyormuş ama.
He. Büyüdüler ve ben de kafalarını kestim.
<laughs> Bak mesela bunun kafası yok Eren.
Ağzını da kestim. Evet, birinin ağzını kestim. <laughs>
Bunun da yok. Eren nerede bunlar? Bunları da kesmişsin. Bir şu var. Bunun da başı yok bak. Bunun da yok. Eren bunların hepsini kesmiş.
Evet. Ne yapayım, çok eğlenceliydi.
Bunlar
Anne şimdi bu nasıl koyalım mı?
su mu koyalım? Neden?
İşte sonra karıştırırız. Hı?
Aa,
Olur mu arkadaşlar?
bakalım.
Bir tane de bak.
Dök bakalım suyu.
Vay be. Anne bırak kaşıkla karıştıralım. Allah, içine bir tane kafa atayım. Kafa attık.
Ta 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 ta. Bunu da atalım.
Kafa da atalım.
Bunu da atalım.
Kafa.
Bunu da atalım.
Kafalarını kesmişler.
Bunu da atalım. Bunu da atalım. Bunu da attık. Bitti. Şimdi bunlardan ne yapacaksın anneciğim?
Çorba.
Çorba mı?
He. Dinozor çorbası. <laughs> Şaka, balon çorbası. Hatta içine bir şeyler de katıl mı?
Hayır anne, bu kadar yeterli.
Yabancı bu. Bir de şunları hepsini dökeyim mi?
Hayır.
Birkaç tane.
Hayır bak, bunları daha öyle bitirmedik ama. Bunları sen istedin diye yaptık bir de.
Peki.
Tamam mı anneciğim?
Evet, bir de çok fazla oldu. Çok fazla kestiğimiz zaman
Onları sonraki şey keseriz, tamam mı?
hem oynayasım gelir değil mi anne?
Tamam, sen bunlarla oyna annişkom. Hadi görüşürüz. Kanalımıza
Abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın.